Kaçmak istiyorum bu iklimden, belki de kendimden.
Sürekli ben zaten konser veriyorum eee, ve arkadaşlarımız da konser veriyor. Bir rekabet ortamında kendimi görmüyorum. Ben sadece konserlere gidiyorum, dinleyicimle buluşuyorum ve evime çok büyük bir mutlulukla dönüyorum. Ama tabii dışarıda bir rekabet var. Ben onun çok dışındayım. Zaten e, sürekli konser veren biri olduğum için onun için de kendimi çok görmüyorum yani. Hayatım boyunca işimle aşk yaşadım. Yani bu çok klişe bir laf ama işim her şeyin önünde geliyor. Her şey ona endeksli. Bütün hayatım, bütün haftalarım, e, yeni şarkılarla uğraşıyorum ve bütün en büyük aşkım bu. Zaten özel hayat kendi tarafında devam ediyor ama ona hiçbir şey karışamıyor. Yani benim işimin üstünde olan bir şey görmedim. Göreceğimi de zannetmiyorum. Böyle devam eder bu büyük ihtimalle.